Evet, herkese yepyeni bir videodan da tekrardan selam arkadaşlar, ben Eser ve burası Sessiz ve kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft Craft'ta Bedwars oynuyoruz ama bir kuralımız var. Bu videoda arkadaşlar kılıç kullanmıyoruz. Yani sadece yumruk veya şu şekilde bakalım hemen savurucu çubuk kullanabiliyoruz veya balta kazma alıp onlarla şey yaparız, bilmiyorum. Arkadaşlar videoda söylemeyi unutmuşum. Önceki videoma gerçekten çok güzel destek verdiniz. Ve o video sayesinde 7 abone artarak 40 abone ulaştı. Bunun için gerçekten hepinize çok teşekkür ederim. Sizden ricam bu videoya da like atıp kanalıma abone değilseniz abone olmanız ve bu gerçekten benim için çok önemli ve YouTube kanalıma gerçekten çok destek oluyor. O zaman hazırsanız videoya devam edelim. Hatta ben şöyle baltamı çekeyim. Baltayla vururuz büyük ihtimalle adamların kafasına. Şöyle bloklarımız gelsin hemen. Başlayalım hızlıca. Şöyle yünümüzü, Gapple'ımızı aldık. Ve yan taraf yok mu? Evet, kırmızı yok. Yan taraf yok. Bu ne demek? Ortaya girebiliriz. Ananın aman aman düşüyordum ha. Hemen şuradan maviye gidelim mi? Ay düştüm. Hemen şu şekilde yapıyoruz. Kılıcımızı kenara bir kaldıralım. Şöyle çekelim. Bir tane ip alalım. Hemen şöyle. Gel bakalım turkuaz. O gri, evet. Gel bakalım turkuaz. Gel bakalım turkuaz. Neredesin lan? Yalnız kılıç kullanmamızın şöyle bir dezavantajı var. Biz blok hit yapamayacağız. Oha, iyi vuruyormuş lan bu balta. Normal Minecraft oynuyoruz arkadaşlar birkaç gündür. Alperengil'le falan. O yüzden 2'ye bastım şeye basmak yerine. Siz söyleyin onun adını. Benim ikim C tuşuna atalı ama ben C yerine 2'ye bastım. Niye? Çünkü ben eşeğim.
Sen şimdi neredeyim, çılgın gecelerdeyim.
Hemen savurucu çubuğumuzu çekelim. Şu şekilde bakın şimdi ne kadar eğlenceli olacak oyun.
Evet, Mehmet şimdi sudan geçecek.
Oyun o kadar eğlenceli olacak ki arkadaşlar. Savurucu çubukla. Ananın aman aman. <laughs>
ما أنا مش بشرب، ما طلعش عصير، أنا كده بشرب شايف عصافير ودماغي بتعمل بام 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 بام.
Oha, <laughs> uçtu. Çok eğlenceli lan bu. Bunu kullanmak gerçekten çok zevkli bir şey ya. Ben sana baltayla mı dalsam? Ah be.
Bir şut daha. Tüh be. Lan ülke takımı gol yiyor.
Savurucu çubuğumuz gitti ya. 5 altınımız olmuştur. Şu base'e attıklarını da toplayayım da 7 oldu. Başka altın atmış mıyım, atmamışım. Seni de buna koydum. Bir altın daha bekleyeyim mi? Ama gelmesin o. Bir altın daha ver. Çok güzelsin be. Var. 44 tam olsun. Şöyle bunları aldım. Savurucu çubuğumu da çektim. Gel. Ay ya.
Center forward steps inside and put.
O çok fena hazırlandı yalnız ha. Sen rekte oturtu. Hayır ya. Yatağa gidiyor ya. Yatağa gidiyor ya.
Hayır ölme. Eser ölme. Eser ölme. Eser ölme. Eser ölme. Of, nereye oturttum ya. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz benim mouse'um şu an <laughs> ofis mouse olduğu için ben normalde jitter click yapıyorum. Ama büyük ihtimalle mouse'umun click sesini duymuyorsunuzdur. Çünkü mikrofon kötü olduğu için gürültü bastırma mıydı? Gürültü filtresi mi ne? Yok, ikisini birden koydum hatta. O yüzden de mouse sesini büyük ihtimalle duymuyorsunuzdur şu an. Yani bir şey diyeyim mi? O turkuaz beni önemem lazım. Hayır, sana bir tane vurmam lazım. Uç! <laughs> Seninle uğraşmasam mı turkuaz ben artık ya. Turkuaz çok tehlikeli birisi çünkü. Çok büyük risk alacağız ha. Vurmam lazım sana. Sana vurmam lazım. Uç artık. Çok güzel. Allah dur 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 dur. Uç uç, uçman lazım. Senin uçman lazım. Senin uçman lazım. <laughs> Of, çok çirkin bir gülüştü o ya. Hayır ya.
Amına koyayım.
Evet, büyük ihtimalle bir önceki partı koymadım. Ya da çok az bir klip koyarım buraya. Neden? Çünkü karşı sarı büyük ihtimalle hileydi yani. Hem reach hem de makroyu birden mi kullanıyor artık anlamıyorum. Bu çok pis makro basmış ha. Hem makro hem de şey var bunda ya. Bir tane hile vardı, dur uzaktan vuruyordum. Adını unuttum bak, aklıma getireceğim. Ah, makro basmışsın sen ama. Ama senin makron var ya. Yani ben buradayken bana şuradan vurup bana rekt attı. Büyük ihtimalle oradaki klipleri koyarım buraya. Yani yüksek ihtimalle hileydi ama bilmiyorum yani. Beyler biz kötü adama çaktık. Bu kesin trollüyor ve tüm oyun anasını ağlatacak. <laughs> Tamam diyor bir de ya. Şöyle kılıcımızı yukarı çekelim. Altınlarımızı şöyle bırakalım. Bu arada arkadaşlar yorumlarda bir arkadaşımız texture pack'i sormuş. Şimdi hatırlamıyorum ama texture pack'i 40 ya da 50 olursak vereceğim. Şu an Discord kapalı olduğu için ulaşamazsınız büyük ihtimalle. Zaten Discord'un açık olduğu zaman da kimse ulaşmamıştır büyük ihtimalle tahmin ediyorum da adam gelmiş. Turbo Arda. Turbo Arda, sen şöyle bir rekt atabilir miyiz sana? Turbo Arda git. Turbo Arda git. Çok güzel. Of. Mükemmel zamanlama. Mükemmel zamanlama. Hemen atalım. Evet hemen rush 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 rush. Rushlayalım hemen. Ben bu haritayı çok çok seviyorum arkadaşlar ya. Ben bu haritayı niye bilmiyorum ama gerçekten çok seviyorum. Ay serçe parmağım ağrıdı. Shift'e basmaktan. Daha doğrusu basıp çekmekten. Yolumuz bitecek. Şöyle zıplıyorum. Şunu koyuyorum. Burası kırılmış. Hemen mora uçacağız o zaman. Ve savurucu çubuğumuzu hemen çekiyoruz. Demir set mi çeksek önce? Demir setimizi çekelim. Elmas balta için 6 altın lazımmış. Ben de diyorum niye yükseltilmedi geçen. Ama mor çok yukarıdan gelmiş ya. Arkadaşlar oyunum çok kasıyor biliyorum ama düzelteceğiz, merak etmeyin. Evet mor base'de değilmiş. O zaman morun şeylerine de bir çullanalım.
Ne diyor oğlum?
Şöyle yapıyorum. Şöyle alıyorum. Ve koşuyoruz. Evet mor elendi. Hemen turkuaza gidelim. Morun yarım bıraktığı işi tamamlayalım. Büyük ihtimalle turkuazı mor kırmış değil mi?
Ben chat'e az önce bakmadım. Ben niye büyük ihtimalle diyorum ya. Bakın az sonra size bir SMG clutch yapacağım arkadaşlar. SMG mi deniyordu? MLG deniyordu lan ona.
Amına koyayım şu lafı söyle.
Öyle bir MLG clutch yapacağım ki hayal
Amına koyayım şu lafı söyle.
aklınız hayaliniz duracak. İkinci altımızı alıp bir savurucu çubuk alabilir miyiz? Çok güzel. Savurucu çubuk. Şöyle. Sen şöyle, sen şöyle, sen şöyle, sen şöyle. Seni kullanalım ya şurada hazır. Turkuaz ortaya gidiyor. Turkuaz ortaya gidiyor. Ay G'deydi dur.
Ne yapıyoruz? Soğuk kahve yapıyoruz. Soğuk kahve, soğuk kahve, soğuk.
Mükemmel bir ateş topuydu evet. Geç o tarafa. Ay dur. R'deydi bu. R'deydi bu. Hayır ya. Ateş topları gitti boşa. Sen şöyle al. Sen şöyle al. Şunu şunu al. Şunları al go. Hemen ortaya gidelim. Elmas set çekelim. Fazla oyalandık elmas set çekmek için ama yatağı olan şu an 3 kişi var. Ve kırmızı büyük ihtimalle az sonra maviyi kıracak. Demeye kalmadı. Maviyi kırdı bile.
Rakip iksiri dolduğunda şok birliği atacak. Ve iksiri sıfırlanacak. Evet, birazdan yapacağı tek doğru hamle evrimli kafes atmak. O yüzden özellik basalım.
Şunları alıyorum. Ay dur. Dur dur dur, düşme düşme. Çok önemli şeyler var şu an bende, düşme. Eskiden olsa buraya moonwalk dener. Şurada düşerdim ama şu an moonwalk deneyecek mouse'um yok ve Turkuaz var orada. Turkuaz ortayı topladı ya. Turkuaz orada, görüyor musunuz? Bakın. 8 daha alayım kaçayım. Ne diyorsunuz? Ama almış bunu be. Umarım onu almamıştır. Almış ya. Almış ya. Lan savurucu çubuğu düşürdüm. Attım değil de düşürdüm evet. <gasps> Orada maviye ile diyor. Şerefsiz kırmızı. Çekeriz setimizi ya. Çekeriz. Yeni şey geldi. Ona da bakayım. Ay gözüm kaşındı. Gözümün içine kirpik mi girdi? Ne oldu ya? Allah'ım ne olur Turkuaz bana gelmesin. Şu yükseltmelerimi yapayım ya. Oy iki şey daha vermiş. Çok güzel. 9. Hop 360. Ay ben neyim be? Ben çok mu gevezeyim ya? <laughs> 4 yapamıyorum. Hemen bir elmas daha olsun da gidelim ya. Şey bir elmas daha olsun. Bir dakika ben elmas setimi bir çekeyim de adam mı geliyor? Yok gelmiyormuş. Bu arada şu Bartus nerede? Bartus bir dakika. Elenmiş lan yazık. Tüh, dur yanlış yer la. Bunu çekiyorum. Bir bundan alıyorum. Bir şundan bir şundan alıyorum. Turkuaz denen tek kırmızı ve ben kaldım. Şimdi hain pusu yapacağız. Ama önce P4'ümüzü çekelim. Ve buna büyük ihtimalle savurucu çubukla değil de baltayla alalım. Çünkü savurucu çubuk çok büyük risk olur. P2'mizi yapalım ve gidelim. Base'i şu taraftaydı kırmızının galiba. Yatak koruması yapsaydık fena olmazdı ama boş verin, gerek yok. Ve buraya kadar izleyenler varsa videomuza bir şifre belirleyelim. Bu videomuzun şifresi savurucu çubuk olsun. Hadi savurucu çubukla ilgili yorumlara bir cümle kurun. Cümle kuran herkesin videosuna kalp atacağım. Ben de YouTuber havalarına girdim ama sen savurucu çubukla ölmezsin ki. Ölmezsin ki sen savurucu çubukla. Gelme. Gelme git ananı senin. Ay çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Küfür ettim. Suyumuza elveda edelim. O, kaç tane ateş topum var ya? İksirlerim gitti ya. Bir dakika bunu ben her şeyde yükselteceğim mi? Bir de arkadaşlar bundan sonra kılıç kullansak mı, ne diyorsunuz? Altına ne alıyordum ben? Ne alayım? Ok yay alırdım ya. Bir dakika dur. Şunun altına kalmış kalmamış. Tüh. Bu videoda savurucu çubuğu şifre bile yaptık. Savurucu çubuğumuz olmazsa olmaz. Ve bunu bundan sonra tamamen bilek gücüyle yeneceğiz arkadaşlar. Çünkü bu arkadaş büyük ihtimalle P3. Ya da ben çok kolsuzum ki alamadım. 8 olmuş mu olmamış. At gitsin. Koş koş. Eser koş. Kırmızı nerede ki şu an? Kırmızı yüksek ihtimalle base'inde ama.
Hayır, hayır, şuna geç, şuna geç. Eser şuna geç ya. Base'indeyim şu. Arkadaşlar finale kaydık ve kaldık ve ben bu adamı büyük ihtimalle yenemeyeceğim. Kaç aldığında elmasa geçiyordu? 6 altın. Elmas baltaya geçelim. Yünlerimizi de alalım. Ben şu an demir kılıçla aynı hasarı vuruyorum. Ne kadar zor bir şey bu ya. Adama yani demir kılıçla dalıyorum demek bu. Bir dakika. Dur şu 6 tane var. Ne yapsak ki? 2 tane daha beklesek mi? Bunlar burada dursun da. Bu oha! Ne yaptın sen acı? Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Bu da makro. %100 bu da makro. Ben buna kılıçla dalacağım artık. Ben keskinlik basmışım. Ben niye keskinlik basmışım? Çünkü ben eşeğim.
Sen şimdi
Ben buna kılıçla dalacağım. Bu makro çünkü. Makro bu. Bu net makro. Ve öldük. Evet arkadaşlarım, bu videodan da winsiz ayrılıyorum. Lütfen kusuruma bakmayın. Oyna oynaya gelişeceğim ve tekrar güzel içerikler çıkartacağım size. Söz veriyorum. O zaman videomuzu burada bitirelim. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanala abone olmayı, yorumlara şifremizle ilgili bir cümle kurmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. O zaman kendinize iyi bakın ve beni çok özleyin. Bay bay.